Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş, evlerinde bakılan tam bağımlı vatandaşlara ve ailelerine ekonomik destek sağlamak amacıyla bu ay toplam iki virgül sekiz milyar T L evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladıklarını açıkladı. Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, bakanlık tarafından sunulan en önemli aile odaklı bakım hizmet modellerinden biri olan evde bakım yardımının iki bin altı yılında engelli bireylerin öncelikle aile yanında desteklenmeleri düşüncesiyle başlatıldığını hatırlattı. Göktaş, engelli vatandaşlarımızın aile bütünlüklerini muhafaza edecek şekilde bakımlarının evde yapılmasını önceliyoruz. Evde bakım yardımı ile engellilerin yaşadığı ortamdan ayrılmadan, ailesi veya yakınlarıyla birlikte yaşayarak aile birliğinin korunmasına ve güçlenmesine destek oluyoruz, ifadelerini kullandı. Evde bakım yardımı ile bakıma ihtiyaç duyan tam bağımlı yakınlarının bakımını üstlenen vatandaşların desteklenerek aile bütünlüğünün korunduğunu vurgulayan Göktaş, aylık ortalama beş yüz altmış bin vatandaşın evde bakım yardımı N'den yararlandığını ve hak sahibi başına aylık beş bin doksan yedi T L ödeme yapıldığını hatırlattı. Bakan Göktaş, şunları kaydetti. Evlerinde bakılan tam bağımlı vatandaşlar ve aileleri için bu ay toplam iki virgül sekiz milyar T L evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladık. iki bin yirmi üçte toplam yüz on altı virgül iki milyar T L evde bakım yardımı ödemesi yaptık. Ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza ve ailelerine hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye Yüzyılı vizyonumuz çerçevesinde bakanlık olarak engellilik alanındaki hak temelli sosyal yardımların şeffaf bir anlayışla sürdürülebilir olması için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Öte yandan Ocak ayı memur maaş katsayısındaki yeni düzenleme ile evde bakım yardımı ödemeleri Şubat ayında hak sahiplerinin hesaplarına artışlı şekilde yedi bin altı yüz sekiz T L olarak yatırılacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.